Domalango. Ünlü düşünür Yiğit Adro ADC oyunlarında dediği gibi Ornnsuz bir dünya yok olmaya mahkumdur. Yani tam emin değilim ama illaki demiştir böyle bir şey.
Attın gibi oldu sanki son şeyi.
Yok ya, atamıyorum.
Lobide beni tanıdığı için yanıma Ornn alan bir izleyicimle oyuna girdik. Oyunun çok erken safhalarına gelen %78 verimlilik ve ilk eklenti olarak seçtiğim eylemsizlik kanunu sayesinde güya bizi keseceğini iddia eden kişilere sizce hadlerini bildirmiş miyizdir?
I T B O Y B.
Benim alemi şunu. Yıllarca kullandım kalemi şuursuz, bilerek boşalttım alemi kurşun. Derin bir boşluk, neyse ki var benim daddy issues'um. Herhalde çekici Alex Pichushkin olurdum olsaydım.
Hey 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 taksi. Güzel. Dur. Zırh büyü direnci o zaman. Yanımda rastgele beni YouTube'dan izleyen ya da tanıyan birisi. Kim olduğunu bilmiyorum. Arkadaş geldi. Video çekiyor mu dedi. Normalde çekmeyecektim ama Maokai'yi az önce gördüğünüz gibi bedava örs veren bir şampiyon şekline geldi arenada. Ben de bari Maokai'yi alayım dedim. Ornn da alırsan video çekebilirim diye söyledim. Kendisi de kabul etti.
Okudum, kabul ediyorum ya.
Artık ben de Singed'ım derken Mordekaiser osurup duracak herhalde o dumandan yayacak. İlk ellerde cidden yiyeceğiz. Bunlara ne çıkmış? İttirdim. Al hoca orada. İki tane alsam bile okey. Ya oğlum Yasuo iyi hasar yemiş. Bizimki niye öyle vurdu ya? Hop ben kaç vuruyorum? AD'ye bak benim. Benim AD'ye bak. Kaçtım da. Ananı satayım. Cana bak, 6 can kaldı lavuk. Ben 140 AD'yim yalnız lavuk. Gel buraya. Çok iyi geldi o rün ya. Yat lan aşağı, helal olsun. VP VP. Oğlum 0 örsle. Eğer 0'dir bir tane bonusumuz var. Kupon geldi. 1.8 M Maokai arkadaş yok. Yok, gayet de arkadaşım var. Ha her gün dışarıdayım. <laughs> Zinza'ya da gidelim. O zaman ilk örslerimizi alalım. 18. Ben hiç AD almazsam şu çok işime yarar aslında. Ah lan bir tane daha alabilsek. Kadınlar bak. Ya kadınlar bakmaz dedi. Bana ne diğer kadınlardan dedi. Kendini çok açıklamayacaksın. Böyle mağdur oluyor sonra işte. Kanka ben bunlar yavaş yavaş bir AD kasayım. Aldım sen ilk al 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 al. Tamam. Xerath var burada. Attım fideyi de oraya doğru. Bana bir de yetenek hızı gelirse. Dojladım. W bekliyorum. Hop aldım AD'yi. 170 AD'm var. Gel buraya Leona. Oğlum Örslerden güzel saldırı hızı vesaire de alırız ha. Aldım. Xerath'ı yamulturuz bu arada bu AD değeriyle bence. Düz vuruş. Bak düz vuruş 150 vuruyor oğlum Adem. <laughs> Düz vuruşum 150 vuruyor. Daha yeni 10 hit Maokai'yi attık ama. Nice. 218 ADM oluyor. <laughs> Çok eğlenceli lan muhabbet. Gaddarlık. Evet evet evet. Oğlum nasıl bir hayal gücü lan bu? <laughs> Yazayım ben. Al. Hop. Hop. Oğlum lavuklar yamuldu ha. Hop. Yattı.
Gaddarlık vur. Hayır. Renata pasifi çok bozdu bizi ya.
Hayır, hayır.
Cana gel ya cana. Al canı vur. Alırsın sen onu. Gaddarlık bu arada bak. Hayatta bile kalamadım ama gitmiş vurmuşum yine bir şeyler. Biz item seçmekten şey alamadık ya. Örs alamadık ikinci tur. İtem turu ne zaman geliyor? Bir Cassiopeia falan gelseydi önceden örslere başlasaydı çok sarardı. Örslerimi alıyorum. Dur ben bunlara cevap vereceğim diye. Ne verdin? Can ve saldırı hızı olur lan. Oo, aslında AD'den gitsem hala saldırı hızı gitmem olurdu da. Alayım mı? Oğlum rastgelelere gidiyorum çok fazla. Hop AD AP ile gittim. Konu niye benim ilişkim oldu? Sizler alan benim <laughs> özel hayatımda. Millet çok değişik. Arenada ilişki hayatım konuşuluyor. Hop ittirdim. Q atsın ona bekleyeceğim W. Bekleyemedim, atamadım lan. Lan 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 neredesin? Şuraya gidiyorum. Fideyi attım. Bana sal. Hop üçünü de ben aldım. Yat aşağı şimdi. Hadi. Nice. Aa, kaç AP'm var lan? 300-400 oldu. Onu da ultiyi de yedi lavuk. Kaç yapabiliriz acaba AP? Şu an çok stresliyim. Yat. 450'yi gördük. Güzel. Güzel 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 güzel. Gaddarlık fena vuruyor bu arada. O meteor öyle böyle indirmiyor kafaya. 1.67 saldırı hızım var. Birazcık AD de istiyorum aslında. AD değeri kasmak. Bu ne? Her dördüncü saldırım fazladan büyü hasar verir. Olur mu? Freud diyor ki Freud'un savunma mekanizmaları vardır. Tamam mı? Bir iki tane. Yansıtma diye bir tane konuştuğumuz vardı. Hani harbiden en büyük gayler homofobiklerdir teorisi şeyi lafını aldın mı? Ben buna basıyorum gidiyorum o zaman. Haydi bay bay. Haydi kolay gelsin. Hop yallah. Bizim Ornn iyi dayanıyor ya ama nereye kadar? Geldim kanks. Dur zıplatamadım. Hop zıpla. Kaç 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 kaç. Q'm gelmesi lazım. Bana biraz yetenek lazım ya. Dur bakayım. Fide attım. Ya oğlum gelmedi ki. Q da gelmedi, ulti de gelmedi. Nice. Bizimki de fena vurdu lan. Kaldır beni oynayalım. Nerede can? Nerede kumar? Oğlum CDR. CDR'ım yok. CDR'ım yok. Gelmiyor. Skill'ler gelmiyor. Anlı ki bu arada ya. İlk defa kaybettik. Azıcık cooldown istiyorum. Geldi. Riske girmeyeceğim. <laughs> İstedim ve verdi oyun bana yani. %170 alınır lan. Zırh büyü direnci. Okey. 27 AP. Hayır. 150 gold. Hayır.
Ananı sikeyim, milyar lira lan bu. Oğlum milyar lira lan.
Millet ne birbirine giriyor. Bu kadar şey olmamalı. Olmamalı. Birbirinizi sevin. <laughs> Hayat güzel, dünya güzel. Birbirinizi sevin. Değil bu arada. Hızlı CDR'la şunları fena kasarız ha. Önden atayım mı ultileri? Attım. Hop. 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 Oğlum ne vurdu lan? <laughs> 235 şu an. Ah be lavuk. Ah be lavuk. Bir slow'a bakalım. Kim açtı lan bu duvarı? Bu peyzaj çalışmalarını desteklemiyorum. Çelik yüreği al lavuk. Ben bundan iyi AD AP kasarım bu arada.
<laughs> Çıkartmıyoruz ki WCC'den. Attım hadi bir ulti de benden. Ben bir ulti de benden. Damada çok etten. Yok çok ete yok lan. Ulti hediyesi anladığınız espri aynen.
Aynen. Bana şuradan bir taş
Güzel oldu bu Earth kastığımız senaryoda ekstra hasar çıkması için erkenden böyle beklenti gelmesi çok tatlı. Aha geldi. Aldım 500 gold'umu da aldım. %170 de işler mi ya? Saldırı ve zırh deşme. Ne ala... Ananı satayım. Bizim lavuğa yazayım bari. Eyvallah lan Ornn. %178. %170.
Ebelik amı.
%78 çok tatlı lan bu kadar erken gelmesi. Vallahi. <laughs> 113. 113 CDR'ım var, iyi bari. CDR'dan da kurtulduk. Okidoki dostlar. Oğlum nereden beni mi duydun? Çok erken çıktı. Alistar var bir de. Bu oyun çok uzun sürecek. Öyle böyle örs kasmayız ha. Fenasal. Bir dakika kanka cevap vereceğim de. Liandry Habaset. Hop hop. Bekle benim her düz vuruşumda AP vuruyor şu an. Ne kadar vuruyor bakayım? 500, 590, 570. Her fide var orada da git. Git bakayım Sincadım. Kaç APM? APM A 7 lan. Al ama ben aldım. Oğlum benim saldırı hızım kaç? Attım ultiyi. <laughs> Bye bye. Saldırı hızım 2.87. Çok değişik. Fenasal. Valla Ornn şansı geldin he. Yasuo'nun annesiyle tanışma hikayemizi <laughs> ben isterim. Ben isterim. <laughs> El kaldırın. Var mı yorumlara da yazın. Ben dinlemek isterim diye. %78 verimliliğin şerefine bir like, abonelikler, hype, her şeyi yapıştırın. Ben bunları hatırlatıyorum arada size ki unutmayın. Bunları arada hatırlatmak lazım. Sion istemiyorum açıkçası. Bir gün pazarda yürüyordum. Domates önünde bir teyze. Aha Heyula geldi. Bakayım başka bir şey var mı? Çılgın bilim insanı. Heyula alırsam ölmem. Bu da eğlenceli biraz. AD AP'de kasarız. Aldım. Örslerimize gidelim. Zırh. Büyü nüfuzu. Kaç oldu? 27 büyü nüfuzumuz var. Çıtırından bir büyü nüfuzu kasmaya başlayalım. Lazım olacak. Lava bak. Aldığı büyü direnci itemine bak. Merkür. Hepsinde var büyü direnci. Yasuo. Yasuo'da orak var. O sıkıntı biraz. Yasuo da yakalanmış. Güzel. Yasuo birazcık onur gurur meselesi oldu ama. Ops. Eyvahlar olsun. Aa dur şurada şey var. Fide var. Attım ultiyi. Lan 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 yanıyorum. Bak yine benim aleyhime kapanıyor görüyor musun? Hop yan oğlum. Tamam. Hop. Q Q Q Q Q. 500, 560. Gel buraya. Nice. Bizimki baka baka yeniyor. Baka baka. 14 örsüm var. Fenasal. <laughs> Adamlara da haberini vereyim de şunu. Büyü nüfusu en düşüğü çıktığı için almayacağım. Yetenek hızı. Hadi bakayım. Büyü nüfusu bak şimdi alınır. Birazcık AP ver be oğlum. Birazcık AP ver be abine. Aa, budur ya. Aynen kanka doğrudur. <laughs> Bunun yalanı mı söylenir?
Aynen neler yapıyor.
Yalan borcu mu var? Peze kaç büyü nüfusun var bu? 61. Oo, bir dakika. Tamam. Gel buraya oğlum.
Hop. Dodge'layamadım mı lan ben onu? Hop bir W. Q'yu da attım. Bir yandan AP kasılıyor her tur. Hop. Attım ittirdim. Oğlum küçücüğüm lan bir de. Benden küçük boyut azalışı şeyi kasmamı istiyordunuz. Ne kadar saçma bir konsept şimdi. Kendim sesli söyleyince fark ettim. <laughs> 220 yetenek hızı veriyor. Yani ya büyüyoruz ya da küçülüyoruz. Küçülünce hareket hızıyla yetenek hızı, büyüyünce can ve değişken kuvvet veriyor. Can boyu almayayım da. Aa, mutlak sömürü de alabilirim. Kalkan iyileştirme de alabilirim. Ya, iyileştirme çok yanmıyorum ama mutlak sömürüye gideceğim galiba. İlk defa bu kadar uzak uzak kaldım. AP. Yetenek hızına gittim. Son örsümüz AD AP. <laughs> Okey okey okey. Vur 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 vur. Bu arada LoL dışında oynadığımız oyunların komik montajlarını atacağım bir kanal açtım. Link yorumda sabit. Abone olun. Ne bu? Bir tane daha zar hakkımız gelmiş. Okey, güzel. Verimliliği bu kadar erken çıkaracak ne yaşadık bilmiyorum bu ara gerçekten. Daha ilk girdiğim maç gün içindeki öylesine bir kayıt açayım dedim. Tek başıma. Ve bu arkadaş geldi. Bu arada arkadaş harbiden video çekecek misin diye sorduğu için video çekiyorum. Tamamen bu arkadaşa teşekkür etmek lazım. Sokrat'mış. Rapçi Sokrat mı yoksa Sokrates'in kısaltımı? Sokrat'ı severim. <laughs> Şanışer'le yaptığı şarkıları dinlemişliğim var. Lisede en azından. Vursam canı azalır mı ki bunun? Al, bak arkasına geçtim. Aa, oyun takıldı lan. Aa bak yine zıpladım. Yine zıpladım. Küçül. Küçül. Ben büyüğüm değil mi lan burada? Aldım hızlı saldırısı. Yandı ki lavuk. <laughs> Kaç AD AP kasacağım ben sana, gel bakayım. Aa oyun niye takılıyor lan? Gördünüz mü siz? Kayıta da yansıyordur herhalde. Şu an 800 AP'yim. Hop 808 AP'de durduk. 3 saldırı hızım var neredeyse. İlave şapka. Bu ne işe yarar? Ne işe yarar? Çok iyi. Evet, fedakarlığı hatırlıyorum. Bana can veriyordu. Eyvallah eyvallah eyvallah. Bu adam seviyor bizi ya. Sokrat. Sokrates değil mi? Sokrat rapçi olan mı? Filozof olan mı? Ejder yüreği var. Late'e kaldığı an bu lavuk. Kanka onu yine de yiyorsun ya. Hop Q Q Q. Daha ye hasar ya la. Aa, ne oldu? Sayon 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 Sayon. Vur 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 vur, düz vuruş düz vuruş. Ben oğlum benim düz vuruşlarım da hasar vuruyor da unutuyorum ki. Düz vuruş atmayı hatırlayan var mı <laughs> Maokai oynarken aranızda? Liandry al bence bu arada ya, by the way. Kimle oynuyoruz? Donmuş yürek lazım olabilir. Aa dur, iptal lan. Hıp hızlı alalım şunları. Zırh büyü direncine yapıştırıyorum. Yasuo'lar can yakar. Aksi bir durumda. AP. AP. <laughs> Ya zırh burası ya. Aldım. 458 zırhım var. Büyü nüfusum 96. Düz 96. Küçücüğüm lan. <laughs> Tutturursun inşallah bana bir şeyler. Bastım lan, harbiden basmayı başardım. Hop. Yat, yat aşağı Yasuo'cum. <laughs> Milletin bacısına laf atmayı utanmıyor musun? Bu arada düz vuruşa saldım. Şu an düz vuruşa saldım.
Yasuo da olsun. Lavuğu öyle indireceğim aşağı. Bir daha keselim diye. <laughs> Nice. 52k vurmuş gaddarlık. Gaddarlık 52k vurmuş. Daha Alistar'ımız var lan bizim. Al hoca örsleri. 20 büyü nüfuzu geliyor. Yetenek hızına gideyim mi biraz daha? 15 zırh carçurt. Bunlar ilk defa geldi. Bak şunlardan biraz daha gelse çoklu kasardım. Yetenek hızı artı yetenek gücü. Daha ne gelecek ki? Zırh deşmesi aynen. 88 zırh deşmem var. Şaka mısın? Kimle oynuyoruz? K'Sante Ambessa. Korkutan ikili. Şular vesaire kaçsın 1.43. Güzel lan. Şunları pinkleyeyim benim adama da şok geçirsin. Ambessa çekirge gibi. Ne işe yarar çekirge gibi? Atıldığı zaman vuruyor. Okey. Bir de atılma yeteneği, yetenek hızı mı kazanmış? Bir tane daha ulti atacağım kanka. Attım bir tane daha ulti. CC.
Patlıcan mı kurutmuş lan orada?
Kırklık mı lan bu ampul?
Q Q Q benim Q. Oğlum neredeyim ben? Oha yere inemedim. Q bir daha vurdum. Düz vuruş düz vuruş. Ben oğlum yere inemiyorum. Aa. Sömürüden ne can çekiyorum yalnız, fark ettiniz mi? Ölsek mi azıcık? Sorayım bizim adam izin verirse ölelim. Oğlum büyü nüfuzu aldım. Aha iki rastgele hadi. Zırh deşme can ne ağzına vuracağım bir daha gitmeyeceğim öyle. <laughs> Benim kumarım burada biter. AP mi zırh? Büyü nüfuzu daha ne kadar kasacağız ki? Lazım mı? 194 büyü nüfuzu. Lee'yi keselim diye. <laughs> Lee'ye denk gelirsek vuracağım ama benim hasar biraz fazla. Yanlışlıkla Morde'ye de kayarsa yamulur vallahi bu. Lee neredesin? Hop kaçtım. Ultiyi alayım. Attım bir tane daha attım. Oğlum 2-3 tane CC tutturunca zaten 1k AP oluyorum. Zorlanmadan. Tamam öyle öyle öyle. Gel gel. Gel gel. <laughs> Lee'yi kesip yatalım aşağı. Amaç örs kaçmak. Zaten Alistar'ımız var daha. Bir de 80 canız. Yalnız kadim ejderhası oldu level'ın. Zor ya bence. ADAP 35 yetenek hızı mı? Gerek yok lan bence şu an, var mı? 30 zırh büyü direncine gittim. Birazcık korkutmadı değil. Kimle oynuyoruz? K'Sante Ambessa. Keselim bunları. <laughs> Ya da dur. Kesmesek mi ya? Şimdi bunları yaşatıp... Oğlum oy şu hasarın tatlılığı. Ben vuruyorum elimden geldiğince bakayım. Alayım ultiyi bir de. Küçücüğüm ya bir de ya. Millet bana skill shot tutturamıyor şakasız. Vuruyorum. Yok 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 yok. Yok yok yok. Oğlum ben bayağı havadayım yalnız şu an he. Gökyüzünden inmiyorum. W W W W.
İn lan aşağı. Yat lan aşağı. Oğlum gaddarlık ne kadar vurdu? 80k. 4k daha golden var. Ne geldi? Zırh deşme, zırh kristi. Kafayı yiyeceğim şimdi. Zırh zırh zırh. AD AP. Büyü direncini alayım mı? <laughs> Büyü direncini aldım, şimdi mordelerle oynuyoruz. Yine büyü direnci. Bir tane daha alınca can kristaline gidebilirim bir tane. Ya da AD AP mi alsam acaba? Hangisini alsam şimdi? Can mı? AP aldım. AP de aldım. Yok. Ezgeç. <laughs> Ezgeç hoca. Şimdi kaybetmek istemiyorum. Morde'de Kadim Ejder Carçurt var. Yat aşağı. Ne kadar vuracak? Tek başıma mı kaldım? Lan şey öldü mü? He. Eşya hızlı gelmiş la lavuğa. Eyvah, CC yemiyor. <laughs> Bizi kesecektin değil mi kanka zaten? <laughs> Bekle bakayım kaç AP'm AT. 1530 AP ile bitirdik. 1530 AP ile bitirdik. Gaddarlık da 90k vurmuş tek başına.